Geçtiğimiz gün Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabından kolları sıvıyoruz hashtag ile tedbirler ve aşıyla Covid-19'u aşıyoruz, sağlığımız için kolları sıvıyoruz diyerek bir video paylaşmıştı.
Sevdiklerimizle doya doya vakit geçirmek için kolları sıvıyoruz. Yapılan araştırmalar, bakanlığımızca uygulanmakta olan COVID-19 aşılarının hastalığı ağır geçirme riskini, hastaneye yatış oranını ve ölüm oranını azalttığını göstermiştir. Tedbirler ve aşıyla COVID-19'u aşıyoruz. Sağlığımız için kolları sıvıyoruz.
Nevşehir İl Sağlık Müdürlüğü de kampanyaya destek oldu. İl Sağlık Müdürü Doktor Rahim Ünlübay da normal günlere dönebilmek için kolları sıvadık diyerek bir video paylaştı.
Sayın Bakanım, Kapadokya'nın merkezi Nevşehir olarak mesajınızı aldık. Normal günlere dönebilmek için kolları sıvadık. Vaka sayılarımızın azaldığı bu günlerde bakanlığımızın belirlediği yaş ve risk gruplarını aşılayarak pandemiyi aşacağız. Niğde, sen de kolları sıvamaya hazır mısın?